Çocuk gibi geç hadi. Korkma tamam mı? Korkma, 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 korkma. Ramazan! Ramazan! Topla oğlum motoru, çalıştır, çalıştır.
Hı. Rasim abi. Şüphe falan kalmadı. Ben bu adamı görmüştüm. Yasemin Hanım'ı kurtarmaya gittim ya o depoya. Oradaydı.
Yasemin Hanım tanımamış mı?
Yok, yüzlerini görmemiş. Maske takıyorlardı dedi.
Fakir bir akraba, zengin bir iş adamıyla evlenen kuzeninden tehditle para koparmaya çalışıyor. Hapisteki dayısının deposunu kullanıyor. Taşlar yerine oturuyor değil mi?
Yalnız patron bu Ahmet Toksöz olamaz. O çapta bir adam değil çünkü. Başka birisi var bu işin başında.
Onu da buluruz.
Aa, bakarız abi.
Görüşürüz.
Geç kaldım, kusura bakmayın.
Yaşasın, babam gelmiş. Hadi hemen çıkalım.
Tamam mı?
Dur kızım, baban soluklansın biraz.
Of, ama sabahtan beri bekliyorum.
Tamam, o zaman bana beş dakika ver. Elimi yüzümü yıkayayım, üstümü değiştireyim, hemen çıkalım, olur mu?
Tamam ama çabuk ol.
Aa! Hayırdır? Yeni işin falan mı bu?
Yok canım, Nesibe abla rica etti. Kaslı birine ihtiyaç var kömürleri getirmek için dedi.
Ha. Evet tabii canım. Yani etrafta öyle biri olmayınca iş sana kaldı. Çok iyi anlıyorum.
Ya hayır canım, alakası yok. Ben bunları tek elimle de taşırım. Ama yani sonuçta Nesibe abla yanlış mı söylüyorum?
Tamam. Bırakın gevezeliği. Gelecekler şimdi. Ah, bak geldiler çabuk.
Ay tamam dur.
Hemen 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 hemen.
Eksikleri.
Eksikleri tamamla.
Tamam.
Hadi Fatma.
Yani bir babamın iş arkadaşlarıyla takılmadığım kalmıştı.
Aile şirketi olmanın zorlukları.
Şirket okey de aileyi bilemiyorum.
Ha işte geldiler. Tam zamanında.
Et kokusu sarmış etrafı vallahi. İyi günler herkese.
Tanıştırayım. Eşim Yasemin, Abdullah Bey iş ortağım, eşi Sevda Hanım.
O kadar magazin haberine, özel korumalara değecek kadar güzel misiniz hanımefendi gerçekten? Çok memnun oldum.
Kızım Gökçe.
Memnun oldum Gökçe.
Ben de.
Zaten Özgür'le Berna'yı da tanıyorsun. Buyurun masaya geçelim. Buyurun lütfen.
Buyurun.
Eviniz de çok güzelmiş bu arada.
Özgür, etler ne durumda?
Pişiyorlar.
Sen ilgileniyorsun diye düşünüyordum. Acıktık değil mi?
İlgilenelim.
Evet, açız.
Evet ablacığım. Bırak bana.
Hayatım biliyor musun? Timur eşini korumak için eski bir bordo bereliği işe almış. Adam fişek gibi diyorlar böyle. Bayağı savaş kahramanıymış.
Vallahi bravo. Eşinizi çok seviyorsunuz demek ki.
Kötü örnek oluyorsun Timur. Ee, nerede kendisi? Tanışmayı çok isterim.
Hay hay. Müsaadenizle.
Fatmacığım, Adem Beyler de gelecek. Servis açabilir misin lütfen?
Böyle emrivaki oldu. Kusura bakmayın.
Yo, yo hiç olmadı ama geleceklerini de sanmıyorum zaten.
Ya bir de gerçekten gerek var mıydı? E, iyiyiz böyle biz bize sanki.
Haklısınız hanımlar. Ama ben yine de tanışmak istedim kendisiyle.
Yani insan Allah'ın her günü bir bordo bereliyle karşılaşmıyor.
Adem. Ben de size geliyordum.
Buyurun.
Merhabalar. Timur Karatan ben.
Ha, pardon. Eşim Nevin.
Çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Nevin Hanım kusura bakmayın. Geldiğinizden beri gelip tanıştırma fırsatım olmadı kendimi. Yoğunluktan. Benim hatam. Affedin lütfen.
E, estağfurullah, kısmet bugüneymiş.
Anne hadi gidelim.
Bu küçük hanımla kimse beni tanıştırmayacak mı?
Kızımız Ece.
Ece Hanım. Çok memnun oldum. Davet etmekte biraz geç kaldık kusura bakmayın ama bize katılır mısınız diye soracaktım.
Biz de tam çıkıyorduk. Program yapmıştık ama...
Israrcı olacağım o halde. Beraber olalım lütfen. Kırmayın beni.
Tabii çok isteriz. Çok teşekkürler.
Ama e, Ece'ye sormak lazım. Programı o yapıyor bugün. Değil mi kızım?
Hmm, Gökçe abla da orada mı?
<laughs> Gökçe abla da orada.
Tamam o zaman.
O zaman karar verildi. Buyurun lütfen. Kaç yaşındasın bakalım?
Yedi.
Hmm. Okula gidiyor musun?
E, herhalde.
Kızım doğru düzgün konuş.
Kaça gidiyorsun peki? Dur sen söyleme ben tahmin edeyim. Hmm. İki.
Bildin çak.
Okulundan memnun musun peki?
İdare eder.
Ha. Madem idare eder, ilk iş seni çok iyi bir okula yazdıralım.
Gerek yok Timur Bey. Ece'nin okulu gayet iyi. Değil mi kızım?
En iyisi olsun Adem. Bizim vakfın okulları çok iyidir, bir numara. Hemen bir geçiş yaptırırız sana.
Sağ olun Timur Bey, çok iyi olur değil mi Adem?
Zamana gelsin bakarız Nevin.
Adem, bir yardım edebilir misin bana?
Ay siz çok tatlı oldunuz. Bir fotoğrafınızı çekeyim mi sizin?
Bunları orta pişmiş yemek lazım. Yoksa bir işe yaramaz. O yüzden ateşle ilişkisi önemli.